Gördüğünüz gibi herkes maske takıyor ve insanlar yürürken birbirleriyle arasında ciddi bir mesafe bırakarak yürüyorlar. Geçemeyeceğiz. Herkese merhaba, Yang's Bubu'ya hoşgeldiniz. Ben Özlem.
Hoş, hoş geldiniz. Ben Jongmo.
Bugün Yanpyeong'a gidiyoruz. Right?
Hı hı.
Uh-huh, now we are on the way to Yanpyeong.
오백 미터 앞 양수리 서종면 방면 오른쪽 도로입니다.
Kendi arabamızla ilk seyahatimiz. Şu an maalesef Güney Kore'de koronavirüs olayları olduğu için herkes şehir dışına kaçmaya çalışıyor. Yaklaşık olarak yirmi yedi kilometrelik yolu bir buçuk saatte geldik. Burası çok güzel bir yere benziyor. Gideceğimiz yer Dumul.
두물머리.
Çok güzel bir yere benziyordu ve evimize çok da uzak olmadığı için buraya gelmeyi tercih ettik. Sizlere etrafta göstermeye devam edeceğiz. Yol umduğumuzdan uzun sürdüğü için birazcık acıktık. Şimdi bir şeyler yemek için Kimbap Heaven diye bir restorana girdik. Menüsü şöyle. Ben udon yiyeceğim. Jongmo da kimbap yiyecekmiş. Jongmo'nun kimbabı hemen geldi. Yanında kimchi ile bu benim bayıldığım mu kimchi getirmişler. Güney Kore'de gittiğiniz her restoranda böyle metal bir kabın içinde su alabiliyorsunuz. Bu da benim udongum. Şöyle noodle'lar daha kalın olunca buna udong deniyor. İçinde ne var diye bakar. Oo. Çok sıcak olduğu için kamera buharlanıyor. O yüzden birazcık uzaktan göstereceğim. Bunlar bir çeşit deniz ürünü. Tam olarak adının ne olduğunu bilmiyorum. Yeşil olanlar seaweed yani yosun. Onun dışında sanırım şu soğan. İşte biraz havuç falan var. Bu şekilde. Jongmo'nun dediğine göre çorbası anchovy base, yani bizdeki hamsiye denk gelebilecek ama hamsiden daha küçük balıklardan yapılmış bir çorbaymış.
Çok meşhur şimdi.
Hı hı.
Şimdi bu restorana girerken aynı hizada eczaneler olduğunu gördük. Bizim oradaki eczanede maskeler tükenmişti. Bana maskelerin saat beşte geleceğini söylemişlerdi. Ben saat beşte oraya gittiğimde inanılmaz bir kuyruk vardı ve ellerinde hiç maske kalmadığını söylemişlerdi. Şimdi ben Jongmo'ya dedim ki buradaki eczanelere bakalım. O da dedi ki buradan mı alacağız, burada da kalmamıştı falan. Sonra bir aplikasyon üzerinden baktık ve buradaki eczanelerde maske gözüküyor. Bu hafta alamadığımız hakkımızı almak için şu an eczaneye gidiyoruz. No? İlk girdiğimiz eczanede yoktu ama şurada bir tane daha eczane var. Görüyor musunuz? İnsanlar kuyruğa girmiş. Muhtemelen orada var. Şu an Jongmo koşuyor. Biz de sıraya girelim ki maskelerimizi alabilelim diye. Şimdi maske kuyruğundayız. Maskelerimizi aldık. I cannot see.
Even I, <laughs> I cannot see anything.
Aa, şimdi eczaneden çıktık. Eczanede maske haricinde el dezenfektanları, her şey vardı. Güney Kore'de bu el dezenfektanları, işte tuvalet kağıdı ya da aklınıza gelebilecek her şeyi zaten marketlerde de bulabiliyorsunuz. Hiçbir böyle yağmalama, stoklama olayı olmadı. Güney Koreliler bu konuda gerçekten çok cool. Bu yüzden Güney Kore'de yaşadığım için kendimi çok mutlu hissediyorum. Şimdi Dumulmeori'ye geldik. Burası inanılmaz kalabalık şu an. Böyle, çok tatlı. Şöyle, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama çok kalabalık. Burada hot dog satıyorlarmış. Böyle diğer arabada da What are they selling over there? Some...
Americano and tea,
Ha, bunda da çay kahve falan satıyorlarmış.
cotton candy, sugar.
Böyle. <laughs> Burasının bu da haritası. Gördüğünüz gibi herkes maske takıyor ve insanlar yürürken birbirleriyle arasında ciddi bir mesafe bırakarak yürüyorlar. Aslında normalde burada bir köprü var böyle bayraklı. İki nehrin birleştiği yer aslında burasıymış. Bu köprü de onu görebileceğiniz en iyi noktaymış ama şu an kapatmışlar. Burada da ne kadar fit olduğunuzu ölçüyormuşsunuz. En fitten böyle en fit olmayana doğru diyeyim gidiyormuş bu sıra. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Ben Jongmo'dan çok ümitli değilim ama <laughs> bakalım ne kadar fitmiş. Ah, try one more. I didn't see. Evet, demin denediğini geçti. Bundan da geçti.
Bakalım. Buradan geçemeyecek. <laughs> Bakalım biraz zorlayınca geçti. O neymiş? Nan Tonton. Şu Nan Tonton yazan birazcık şişmandan geçti Jongmo. Yani zorlanarak da olsa geçti. O kadar kötü değilmiş. <laughs> Şimdi de ben deniyorum. Aa, çok fazla insan var. Ben birazcık zayıf olandan, yani şu yirmi santimetreden geçtim ama çok zayıf olandan geçemedim. Burası da böyle bir yer.
Ah, maybe if we come to summer, they will be have some snow, uh, the water flower something.
Hı hı. Aa, maybe lotus, right?
응? 음.
Hı hı. Lotus'un Türkçesinin olduğunu hatırlamıyorum ama yazın gelirsek Jongmo burada lotus'un olabileceğini söylüyor. 재미있었어?
매우 재미있어요.
Şurası inanılmaz kalabalık. Burası neden kalabalık diye sorduğumda Jongmo orada hot dog'un çok meşhur olduğunu, herkesin buraya o hot dog'u yemek için geldiğini söyledi.
두물머리 number one famous one.
Hmm. Jongmo bir tane alıp denemek istiyor. Hatta şöyle <laughs> arabaya da yazmışlar. Çok kalabalık. Bakar mısınız? Şu sadece hot dog almak için olan kuyruk.
네, 순한 맛 하나 주세요. 매운맛.
Şimdi hot dog aldık. <laughs> Jongmo yiyecek. Oo.
음.
맛있어?
음. Quite nice.
Hı hı.
Mm-hmm.
Is it worth to be famous? Not really.
Not really.
<laughs>
But I think it's fine.
Hı hı.
Water coming to this way one. Water coming to this way one. Meet together.
Yani bu taraftaki nehirle şu taraftaki nehrin birleştiği yer burası olduğu için burasının ismi Dumulmeori. Burası çok kalabalık bir yer olduğu için convenience store bile açmışlar. Bu ağaç dört yüz yıllık bir ağaçmış. O yüzden insanlar bu ağacın önünde de fotoğraf çekiliyor.
Name Yuhinamu. Age four hundred years. The ruler eight point four meter.
Araya. Hı.
Height twenty-six meter.
Jongmo da bilmiyor, <laughs> ben de bilmiyorum ama bu drama burada çekilmiş. İsmi de şurada yazıyor. Eğer bu dramayı biliyorsanız bunu aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşırsanız da mutlu oluruz.
Today, this is end of the video and hope to you like it.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. 안녕.
Annyeong.